Günaydın, hayırlı sabahlar. Hepinize kucak dolusu selam olsun. Nasılsınız değerli izleyicilerim? Beni sorarsanız elhamdülillah iyiyim. Bugün gene yoğun bir tempoyla başladık bakalım. Babasıyla Pelin Niğde'ye gittiler. Adayı okula gönderdim. Bir yarısını küçükleri şeye yerleştirdim makineye. Şöyle suyumu hazırladım. Şimdi şu süt kovalarımı falan yıkayacağım. Şöyle. Daha sonrasında burası inanılmaz karıştı. Ee, dün tangur tungur tangur tungur derken makineyi boşaltırken bir şekilde acele şekilde boşalttım. Orayı yerleştireceğim. Buranın biraz dağınıklığı var. Orayı yapacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Şu alt ve üstler e, değil ama şu alt bölüm. Orası dağıldı. Orayı toparlayacağım. Burayı zaten dün de şuradaki fincanlarım falan dağılmıştı. Onları yerleştireceğim. Yani ne yapacağız? Temizlik yapacağız. O zaman öncelikle ne yapayım? Ben şu tezgahımın üstünü bir toparlayayım. Tezgahımın üstü toparlandı mı? Geriye zaten çok bir işim kalmaz. Yerleştirme kalır. Yerleştirmeyi de sizlerle sohbet ederken yaparız diye düşündüm. Böyle bakalım arkadaşlar. Şu ben o zaman bana kolay gelsin. Şu süt elkilerimi bir ortadan kaldırayım. Evet arkadaşlar. Çok şükür bulaşık bitti bakalım. Şimdi şöyle çıkayım da burayı bir nizama bindirmem lazım. Dediğim gibi çok karıştı. Zaten günümüzün çoğunluğu şeyde geçiyor. Mutfakta geçiyor. Bilmiyorum sizlerin de ama aynıdır ama genelde tüm ev bayanlarının aynıdır diye düşünüyorum. Benim de bir çoğunluğu mutfakta geçiriyoruz. Vallahi temizlik, yemek, bulaşık, tekrar yemek, tekrar bulaşık derken niye ben buraya tutuyorum? Bu durmuyor arkadaşlar. Durmadığı için de şuradaki yayı bozulmuş. Böyle tutmak zorunda kalıyorum. Şöyle hepsini nizamlıca düzeltmem için de karışmadan. Evet. Şöyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnanın benim işim hiç bitmiyor vallahi. Şu küçük yağdanlığı da Temizlik güzel. Burası bitmiştir. Şöyle burada da bir şey yok. Hepsi aynı eşit ayarda durması lazım. Şu yeşil bezimi de alayım. Şöyle bir üstünden gideyim. Genelde hep söylüyorum ya, mutfak temizlerken hep söylediğim bir şey var. Su lekesi arkadaşlar. Benim burası sürekli su lekesi oluyor. Bir de bu cam buğulu cam mı? Farklı değişik bir cam. Aslında bugün mutfağın camını da silecektim ama süt var. Ee, bandıraya vereceğimiz süt. Bidon orada olunca onu şey yapamayacağım. Kaldıramam. Sütü de doldurdum. Orada kalacak. Evet. Şöyle geçelim. Kamerayı bir sabitleyebilirsem. Buranın da düzelmesi lazım. İnanın saklama kapları, tencereler. Bazen bir bakıyorum her şey havada uçuyor. Bunları da şeyden almıştım. Hmm, A yüz birden almıştım. Gayet iyi.
Şöyle. Tenceremin kapağını arıyorum. Tenceremin kapağı nereden çıkıyor? Boşalan kavanozlar. Benim burası bayağı sarktı. Bitti. Kargaşanlık. Çok şükür. Orayı da hallettim. Şöyle hallettiğim yerlerinde. Orayı da bitirdiğime göre şimdi şöyle üst bölüme geçeceğiz.
Arkadaşlar inanın bazen video çekerken şöyle e, lambam açık, burası karanlık olduğu için fark ettiyseniz lambamın aydınlanması oraya vuruyor. Şimdi ben bir o dolabımı da yerleştireyim. Daha sonrasında görüşelim. Evet arkadaşlar, burayı da yerleştirdim. Burayı da sildim. Şöyle bakarsanız hepsi düzenli. Burada da şöyle saklama kaplarım var. Burada da şunlar niye kalkıyor? Şöyle. Burası da. Şurada da şöyle göstereyim günlük kullandığım tabaklar. Öbür tarafta da kullanmadıklarım, yani çok günlük kullanmadıklarım var. Böyle bakalım. İş bitiyor, ömür bitiyor, biz de bitiyoruz. Evet arkadaşlar, burayı da şöyle yerleştirdim. Fincanlar bir tarafta, kahve sunumluklar bir tarafta, bardaklar bu şekilde. Burası da bitti ve benim çayım, tezgahım temiz. Sarı bezimi şöyle koydum her zamanki gibi. Vallahi böyle bakalım. Hava bayağı e, kendini toparladı. Gayet güzel. Ben de sobamın üstünde mis gibi e, çayım kattım. Onu içeceğim. O zaman ne yapalım? Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın. Bugün de günümüz mutfakta geçti. Mutfak düzeni derken bugünü de bitirdik. Allah'a emanet olun.